Çocuklar merhaba. Bu haftaki konumuz bilinçli teknoloji kullanımı. Tahmin ediyorum ki son zamanlarda teknolojik aletlere karşı ilginiz biraz daha artmış durumda. Teknolojik alet derken tablet, bilgisayar, cep telefonu, televizyon ve oyun konsolları ve benzeri bütün aletlerden bahsediyorum. Normal şartlarda günde ekran karşısında geçireceğiniz süre en fazla bir saat olmalı. Fakat son zamanlarda uzaktan eğitim de nedeniyle günün zaten belli bir kısmını ekran karşısında geçiriyorsunuz. Bunun yanında arkadaşlarınızla yüz yüze görüşemiyorsunuz. Yine ekran aracılığıyla arkadaşlarınızla görüşebiliyorsunuz, ekrana bakarak. Ee, ve bunlara televizyon izleme, bilgisayar oyunları oynama, video izleme eklenince günün büyük bir çoğunluğunu ekrana bakarak geçirdiğinizi fark ediyorsunuz. Ee, bu da sağlıklı bir durum değil. Ee, mutlaka bu süreçte teknolojik aletleri, teknolojiyi bilinçli ve sınırlı kullanmalısınız. Tabii ki e, sizleri de anlıyorum. Bütün gün evdesiniz, arkadaşlarınızla görüşemiyorsunuz, e, sıkılıyorsunuz, parka bile e, gidemiyorsunuz ve haklısınız. En kolay eğlenme yolu olarak bilgisayar oyunları oynama, video izleme, televizyon izleme, bunları tercih edebiliyorsunuz. Fakat böyle olunca sizler teknolojiyi bilinçli kullanmamış oluyorsunuz. Teknoloji doğru kullanıldığında çok faydalıdır. Aşırı kullanıldığında artık zararlı hale gelecektir. Nedir peki zararları? Öncelikle beyni tembelleştirir, kemikleri güçsüzleştirir. Çünkü e, ekran karşısındayken uzun süre hareketsiz oturuyorsunuz. Bu da kemikleri güçsüzleştiriyor. Sosyal ilişkilerinizi olumsuz etkiler. Örneğin arkadaşlık kurmakta zorlanabilirsiniz. Ya da arkadaşlarınızla ve ailenizle anlaşmada, iyi geçinmede zorlanabilirsiniz. Dikkatinizi toplamakta zorlanabilirsiniz. Örneğin ödev yaparken ödeve odaklanamazsınız ya da okuduğunuzu anlayamazsınız. Tekrar tekrar okumak zorunda kalırsınız. Ee, böyle bir olumsuz sonucu olabilir. Ya da e, bir iş yaparken o işi tamamlayamazsınız. O işe odaklanamazsınız. E, bu tarz olumsuz sonuçları olacaktır aşırı kullandığınızda teknolojik aletleri. Bu nedenle e, bilinçli kullanmak teknolojik aletleri ve sınırlı kullanmak çok çok önemli.
Size birkaç önerim olacak. Öncelikle uzaktan eğitim sürecinde dikkat etmeniz gereken önemli noktalar var. E, teneffüslerde, e, yani ders aralarında, e, bu aralar aslında sizlerin dinlenmeniz için ayrılmış zaman dilimleri. E, burada gerçekten dinlenmelisiniz ve ihtiyaçlarınızı gidermelisiniz. Ders boyunca e, ekrana baktığınız için zaten gözleriniz ve vücudunuz e, yorulmuş olacak. Bu nedenle teneffüslerde e, mutlaka ekrandan uzaklaşmalısınız, e, dinlenmelisiniz, gözlerinizi dinlendirebilirsiniz ve diğer ihtiyaçlarınızı gidermelisiniz ve hareket etmelisiniz mutlaka teneffüslerde. E, fakat teneffüslerde ekrana bakmaya devam ederseniz, arkadaşlarınızla her teneffüs online oyun oynarsanız, yazışırsanız ya da görüntülü konuşursanız e, bu sefer dinlenememiş olursunuz ve bir sonraki derse adapte olamazsınız. Bir sonraki derse iyi bir şekilde e, dinleyemezsiniz ve e, bütün zaman boyunca, uzaktan eğitim boyunca çok uzun süre ekrana bakmış olursunuz. Bu da size zarar verecektir. E, tabii ki arkadaşlarınızla görüntülü konuşabilirsiniz, yazışabilirsiniz, e, oyun oynayabilirsiniz. Ama bunların hepsi bütün dersler bittikten sonra ve e, sınırlı bir sürede olmalıdır. Mutlaka teknolojik aletleri kullanım sürenizi ailenizle birlikte belirlemelisiniz. Ne kadar süre bilgisayar oyunu oynamalısınız, ne kadar süre televizyon izlemelisiniz, video izlemelisiniz ya da arkadaşlarınızla görüntülü konuşmalısınız. Bunların hepsinin bir sınırı olmalı. Bilgisayar oyunlarına gelince de mutlaka yaşınıza uygun, şiddet içermeyen, size zararı olmayan ve mümkünse size faydalı olan bilgisayar oyunlarını tercih etmeniz önemli. Bu akşam ailenizle birlikte teknolojik aletleri kullanma konusunda sohbet etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.